İkbal Hanım'a nasıl bu kadar güzel kilo verdiğini sorar mısın abicim diyor Hatice Erdoğan. İkbal?
Alkali diyet yapıyorum.
Alkali diyet nedir o?
Evet. Ya bütün hastalıklardan koruyan bir diyet.
Güzel.
Zayıflamak için yapmadım. Yani Ayşegül Çoruhlu bir kitap yazmış.
Hı.
Alkali diyet diye. Onu okurlarsa ve uygularlar.
Sen bayağı bir yani kitap kurdu filansın galiba.
Ben her hafta en az bir kitap, evet, yani kitap okuyamazsam kendimi tekrar ederim.
Sabahtan beri sürekli böyle alıntılarla konuşuyorsun.
Allah korusun.
Hı hı.
Emin Özdemir'in hocasıyız Ankara İletişim Fakültesinden.
Eyvallah.
O bize ilk gün öyle bir ders verdi ki yerin dibine soktu. Allah ondan razı olsun. Onun sayesinde ben kitap okuma alışkanlığı edindim.
Bana da öğretebilir mi okumayı?
Ne yaptı biliyor musunuz? En dedi hoşlandığınız kitabın karakterlerini yazın ve etkilendiğiniz bölümlerini 5 kitabı yazın ama en çok sevdiğinizin biraz özetini yazın. İletişim Fakültesinde %1'lik bir okul. 5 kitabı yazan o kadar az kişi oldu ki siz %1'lik okulu kazandınız. İşte çok iyiyiz diyorsunuz ama rezilsiniz hepiniz dedi. <laughs> Biz önce şöyle olmuştuk, sonra saklanacak yer aramaya başladık. Allah ondan razı olsun.
Bak işte seni alkali diyete kadar getirdi adamcağız, gördün mü?
Alkali diyet ya, yani keşke onu <laughs> anlatabilsem, vakit olsa.
Biz senin kahkahalarına bayılıyoruz biz ama işte ya bu akşam seni az güldürdük.
Ay. Yani ama püf noktası proteinleri karıştırmıyorum.
Proteinler karıştı.
Sucuk yiyorsam yumurta yemiyorum.
Hı.
Et yiyorsam yoğurt yemiyorum, ayran içmiyorum.
Ha,
Tek tek.
Yani yumurta, yok, bunda proteinler karışmıyor.
bir ara karbonhidratla protein karışmıyordu. Öyle şeyler vardı.
Bir de yemek esnasında kesinlikle su dahil hiçbir sıvı, soğuk sıvı almıyorum. Portakal suyu içiyordum güç olsun diye her sabah. Bana kiloyu o aldırıyormuş.
Gaz yapar.
Oymuş.
Sabah mesela kabakla havuç karıştırıyorum. Azıcık ıspanak koyuyorum, oğlan kivi suyu zannediyor. <laughs> Güzelce içiriyorum ona.
Bildiğin sebze çorbası yapıyormuşsun. Çiğ sebze çorbası.
Yani katı meyve sıkacağında kabağı sıksınlar, havuçla inanamayacakları güzel bir lezzet çıkıyor.
Güzel.
Bir de karardıktan sonra hava çok yememeye dikkat ediyorum.